Koş koş koş.
Ay öyle düşünme canım, olsun olsun ağlama. Kayda bakma, kayda bakma.
Alarm kurmadan uyananlar da vardı, uykusuz geceden çıkanlar da. Yükseköğretim Kurumları sınavının ilk oturumu bugün gerçekleşti. Milyonlarca öğrenci geleceği için ter döktü.
Kalktım, geri uyudum falan o anki stresle. Alarm bile duymadım. Normalde 3 alarmla falan uyanan ben alarm çalmadan <laughs> uyandım o kadarki stresten.
Kimi son saniye sınava yetişti, kimi bir dakikalık süreyle sınavı kaçırdı. Kimisi ise ağlayarak salon kapısından döndü.
İlk girişim bu senin. İkinci mi? Ama olsun. Ay öyle düşünme canım, olsun olsun ağlama. Hangi köyden geliyorsun? Kaç saat sürüyor peki? 40 dakika falan. Ölüm kalım meselesi değil. Evet, senin için riskli ama ölüm kalım meselesi değil.
Veliler de en az öğrenciler kadar heyecanlı ve gergindi. Okul önünde dua edenler de vardı. Heyecandan gözyaşlarını tutamayanlar da.
Sabah 6'da kalktım, uyuyamadım. Ben ondan daha fazla heyecanlıyım.
Konuşamıyorum bile. Sadece dua ediyor.
Koş koş koş.
Hadi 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 hadi.
Koş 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 ya açın ya.